Medyada karşımıza çıkan nefret söylemi bazı gruplara yönelik ayrımcılığa yol açabiliyor. Ayrımcılığın önüne geçebilmek için nefret söylemini tanımak ve kapsayıcı bir dil kurmak kritik öneme sahip. Gelin medyada yer alan bir örnek üstünden nefret söylemini tespit edelim ve alternatif bir dil kuralım. Haber küpürü, Yunanistan sahil güvenlik ekiplerinin mültecilere yönelik insan hakları ihlali yaptığını aktarıyor. Bu eylemin sorumluluğu Yunan kimliğine yükleniyor, Yunanlar olumsuz bir algı ile özdeşleştiriliyor. Gavur söylemiyle ise gayrimüslimleri hain ve düşman olarak kodlayan bağlam yeniden üretiliyor. Türkiye sahil güvenlik ekiplerinin eylemleri ise şefkat ile özdeşleştiriliyor. Biz ve onlar karşıtlığı kuruluyor. Yine ifadesiyle ise eylemlerin devamlılığına dikkat çekiliyor. İki kimlik arasındaki mevcut kutuplaşma pekiştiriliyor. Bu manşet, haberin öznesi olan mültecilerin yaşadıkları hak ihlallerini vurgulayarak yazılabilirdi. Nefret söylemiyle mücadele edebilir ve kapsayıcı bir dili birlikte inşa edebiliriz.